240 liradan şu anda aldığınız şekeri geçen yıl şimdi kaç para alıyorsunuz? 1180 lira abi şu anda gideceksin lir. 1180 liradan şekerin çuvalına alırsın. 5 katı. 5 katı. 5 katı. 1 yıl içinde 5 kat mı şeker pahalı? 1 yıl değil ama 6 ay içinde. 6 ay. ay içinde. 12. ay'dan Haziran ayında bu rakamlara geldi Baklava kaç paraydı? 25 liraydı geçen sene şimdi 70 lira yaptık. 5 arabamdan 4'ünü iptal ettiler. Yani 5 arabayla dobro satış evet yapıyorduk. Satış yapıyorduk yapıyordu. toptan para gelirse. 4'ünü satmak zorunda kaldık. Satmak zorunda kaldık. Kiralarda sıkıntılıdayım. 4500 5000 lira. Evet. Bu 6 aydır hiç aşağı düşmedi. Yani Haziran ayından böyle. Ondan önce 1100 1200 ev gelirdi 400. Şimdi ev geliyor 1900 veya 1200 ile 1900 arasında 4 aydır. Burası geliyor 4700 4800 5100. Nasıl çıkıyor? Kışın bir de eğer yani bu fırın biraz daha çalışırım emin olun. Bir ay sonra işte biraz daha yoğunlaşırsa ya 9-10 bin lira elektrik gideceği. Şöyle bir tek elemanım var. Asgari ücret ödeyemiyorum. Diyorum kardeşim haftalık bir mıdır? Kızımız nereden mezun? İki üniversite okuttum çocuklarımı. İki üniversite. Halkla ilişkilerde okutturdum. Başka? Bak Ömür oğlum da sivil avacını okudu. Onlar da mı burada çalışıyor? Geriş... Üniversite bitirdi evet. halde burada şu anda evet. seninle beraber çalışıyor. Evet, evet. Ve bak şey yok diyorsun. Yok. 40 yıl sonra baktık. Bakıyoruz ya, yani, bakıyoruz. Bakıyoruz. Yani. Bak emin olun bakıyoruz yani. Sen nasıl gidiyor? Hmm. Onun dediği gibi aynen. Ne zevki kaldı, ne bir şey kaldı. Mecbur yaşamak için çalışıyoruz biz yani. aslında. Ya sadece yaşamak evet, için. Evet, yaşamak yani. için sadece. Yani karnımızı doyuralım. Ele güne kendimizi rezil etmeyelim yani. Hani bütçemiz iki yıl öncesinde önce her ne imanetini kuracaktık, makineler yarım kaldı. Bıraktık geçen yıl değiştirdik. Bu Gülşah yok. ki arkayı markayı kiraya verdik. Artık yapmayalım. Artık. Bir şey yapmayalım. Küçülelim. Ayakta kalalım. Bir iki sene sonra ne olacak? Yani tek umudumuz bu iktidarı yıkılması kardeşim. Bak kim görse gelsin bu hükümet bitsin. O yani. Bu adam yani bu adamla bu iş yürümeyecek. Evet. Ha belki zamanında zengin olsaydım destek verir bizi daha çok zengin yapabilirdi ama mümkün değil. Bak ben üç yüz defa battım çıktım. Bunun gibi olmadı ya. Yani. 2000'den beri. Yok kardeşim ben Oğlum kestim ya. Vallahi bu mademlerse boşuna konuşmuyorum yani. işte CHP'yi de demiyorum ha. Ama bu adamdan kurtulmamız lazım. Bu yönetimden kurtulmamız lazım. Bu birader.